Tekrardan merhabalar. Şimdi masaüstü programımızda yazmaya başlayalım. İlk önce şu yan kısımda görüyorsunuz arkadaşlar. Burada araçlarımız var. Bu araçlarla işte bu bizim diğer programlar gibi benzer işlemler oluşturacağız. İşte butonlar, daha sonra işte combo box'lar, farklı alanlar oluşturacağız. İlk önce connection kısmını halledelim isterseniz. Yani kartımıza bir bağlanma kısmını halledelim. Genelde bu gruplarda, yani mesela connection, işte command gibi kısımlarda group box'ların içine yerleştirebiliriz. Şöyle group box'larımız var. Bunlar da kendi içinde enable edebiliyor, disable edebiliyoruz. Şöyle biraz çekelim, büyütelim. Şimdi buna isim verelim. İsim connection olsun. İlk önce kartımızla bir connect olması gerekiyor. Tamamdır. Yine grubun ismini verelim. Şunda name kısmından veriyoruz. Diğer özelliklerini inceleyebilirsiniz. Sırası geldikçe bunlara da bakacağız. Bunlar ismini kısaca işte group box connection diyebiliriz. Şöyle anlamlı bir şeyler yazalım. Tamamdır. Şimdi bu kısımda ne olacak? Bu kısımda bizim ilk önce bir COM portlarımız olacak. Şuradan label'larını atayalım. Yani şuradan label'larını vererek başlayabiliriz. Şöyle yakın olmayacak şekilde de COM seçmesini sağlayalım. Evet. Şu şekilde kalabilir. Buraya da LBL COM port diyorum. Şimdi şu karşısına ise combo box yerleştirelim. Şöyle biraz da açalım. Evet, bunlar hizalarız. Text olarak default bir text yerleştirelim arkadaşlar. COM1 yazalım mesela. Buraya da combox, combo box, com port diyorum. Tamamdır. Şöyle açıklayıcı uzun uzun yazıyorum. Çok önemli değil. Daha sonra baud rate olacak. Hemen baud rate'ini yerleştirelim. Şunu da kopyalayabilirsiniz. Copy dedim. Yapıştırdım. Evet, şöyle.
Baud rate diyorum. Mesela şunu ileriye çekelim. Ben şunun ismine de comport diyelim. Evet. Şimdi bu kısma da 115.200 seçeneğini yapıştırıyorum. Bunlar combo box olduğu için bizim bir listemiz olması gerekiyor. Evet, şurada koleksiyonu görüyorsunuz arkadaşlar. İlk önce şuraya combobox baud rate diyorum. Evet, şu aşağıya koleksiyon kısmına farklı itemleri yerleştirebiliriz. 115.200, 9600 mesela. Şöyle bir de 1200 yerleştirelim. Şöyle tamam dedim. Bunlar kullanılabilir. Baud rate'lerimiz olsun. Farklı bir değerde yazabilir ama genelde seçilenler bu şekilde yerleştirilebilir. Devam edelim. Evet, şöyle stop bit yazalım. Stop bits diyorum. Tamam. Evet, bir de ekstra şuraya parity yazalım. Şuraya LBL stop bits yazdım. Yine benzer şekilde şunları yapıştırayım.
Tamamdır. Buraya combobox stop bit diyorum. Tabi arkadaşlar, biz normalde hani UI yani user interface tasarımcısı olmadığımız için çok önemsemiyoruz ama bunları belki önemseyen arkadaşlar olabilir. Daha detaylı da yapabilirsiniz. Oldukça kurallı da yapmanız mümkün. Şimdi şuraya da text olarak one girelim. Koleksiyona geçelim. Koleksiyon kısmında da evet, şöyle one ve two yazalım. Bunlar şuradan da bakabilirsiniz isterseniz. Şöyle iOS dosyasını açalım. Oradan inceleyelim. Tamamdır. Evet, 1 2 olduğunu görüyorsunuz. 1 2. Word'den zaten onu sabit alırız. Bunu istediğimiz gibi yazıyoruz. Mesela parity için none, even, odd varmış. Onları da ekleyeceğiz. Şöyle kopyaladım. Yapıştırdım. Şöyle buraya none yazalım. Koleksiyon kısmına da şöyle none, odd da even'ı yazalım. Şöyle odd kısmını da ekleyelim. Buraya da tamam dedim. Şimdi şöyle şunları alalım arkadaşlar. Shift'e basarak alıyorum. Şu yukarıda hizalama kısımlarını görüyorsunuz. Buradan bakalım. Sanırım şurada mıydı? Evet, gördüğünüz gibi şöyle hizaladım. Aradaki boşluklar dikey aralıklarını eşitlemiş olduk. Evet, ona gerek yok. Bir de şuradan hizalayalım. Güzel. Şimdi ise şunları hizalayalım. Hepsini seçiyorum. Şöyle hizaladım. Bunu da yine şuradan hizalayalım.
Evet, şu şekilde nasıl sizce? Şöyle çalıştırıp bakabilirsiniz. Başlat derseniz çalıştırır. Şöyle ekranda açar. Evet, şimdi biz içindeki kodlar olmadığı için şunu biraz daha aşağı alabiliriz. Görüyorsunuz, şuradan istediğimi seçebiliyorum. 1, 2. Bu da none olacak zaten. Tamamdır. Şimdi şunu biraz aşağı alalım arkadaşlar. Şunları tekrardan şöyle bir hizalayayım. Şunu biraz büyütüyorum. Tamamdır. Bunu büyüttük. Şimdi ise şunlar isimlerini verdik mi? Evet, şuna verdik mi isim? Şöyle combo box parity diyorum. LBL parity. Evet, bütün isimleri verdik. Şu kalmış. LBL baud rate. Evet, şimdi ise arkadaşlar buraya buton ekleyeceğiz. Connect ve disconnect butonu olacak. Şöyle bir tanesini ekleyelim. Şunu kopyaladım. Şöyle yapıştırdım. Evet, bunun kısaltmasını da genelde BTN olarak yapıyoruz. BTN mesela connect. Evet, bu da connect olsun. Şuna disconnect diyelim. Pardon. Şöyle connect yaptım bunu.
Biraz daha genişletiyorum. Disconnect btn disconnect. Tamamdır. Şimdi şuraya label ekleyelim. Evet, şurada bir yazımız yazsın. Successful veya unsuccessful olarak LBL ismi de status connection status veriyorum. Connection status. Tamamdır. Text olarak unsuccessful yazıyorum. Umarım doğru yazmışızdır. Biraz bunu büyütelim. Fontu bulmamız gerekiyor. Fontu açtım. Şöyle 10 yapalım. Evet, bir de status bar eklemek istiyorum. Status bar olarak geçiyor. Evet, progress barmış, pardon. Şöyle. Evet, bu da şunun tam altına gelsin. Tamamdır. Gayet güzel kaydettik. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şuraya geleceğiz. Buraya bir serial port eklememiz gerekiyor. Serial port aracı var. Onu şöyle alıyoruz. Üstüne bırakırsan şu aşağıya gelecektir. Şimdi gördüğünüz gibi burada ismini verebiliriz. Serial port 1 kalabilir. Çok önemli değil. Burada yine baud rate gibi default gelen ayarlar var. Bunları da default'ta da değiştirebilirsiniz ama bunları biz kodda değiştireceğiz. Bunları kodda ayarlayacağız. Şimdi isterseniz bunlar böyle kalsın. Biz şuraya çift tıklayarak bir form yüklendiğinde neler olacak ona bakalım. Çift tıkladım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi form load yapıldığında ne yapılacaklarını buraya yazacağız. Şöyle buraya string türünde, tabi bu array olacak. Şöyle portları bir alalım. Ports diyorum. Bunlar nereden alacağız? Serial port nokta, evet, get port name zaten otomatik öneriyor. Yüksek seviyeli bir dil olduğu için direkt şöyle tab'a basarak tamamlayabilirsiniz. Daha sonra combo box comport nokta items nokta add range diyorum arkadaşlar. Buraya da portları ekliyorum. Ve burada da şöyle bir şey yaparım. Btn connect kısmımız bizim enable şöyle true olsun. Çünkü daha bağlanmadık. Bunu true yapalım. Btn disconnect enable da burada false olsun. Şöyle bir çalıştırıp bakalım. Artık COM portlarım gözükmesi gerekiyor. Şöyle başlattım. Gördüğünüz gibi COM4'üm geldi. COM1'i biz default yazmıştık. Aşağıda COM4'ü artık seçebiliyorum. Ve burada connect butonum enable, disconnect, disable. Burada T'de çıkmamış. Onu da açalım biraz daha. Evet. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Burası önemli. Şöyle saatime de bakayım. Evet, daha yazarız. Şu connect kısmına tıklayarak connect'te ne yapılacağını girebiliriz. Connect kısmına tıklayalım. Evet, tıkladım. Şimdi burada port name'lerimi vermem gerekiyor. Serial port 1 nokta port name. Evet, bağlandığında ben click'e bastığımda artık yukarıdaki ayarlarımı alacak. Onları şimdi burada yapacağım. Yukarıdaki ayarlarımı alacak ve bağlantı kısmına geçmeye çalışacak. Burada gelen text'i combo combox comport'taki bizim text'imizi alacak. Evet, gördüğünüz gibi object oriented bir dil. Yüksek seviyeli bir dil. Oldukça hızlı pratik yazabilirsiniz. Tıkandığınız yerde, yapamadığınız yerde ChatGPT'den yapay zeka araçlarından yardım alın arkadaşlar. Birazdan bazı kısımlarda biz otomatik ekleyeceğiz. Daha sonra serial port 1'in neyi gerekiyor bize? Baud rate gerekiyor. Baud rate'i alalım. Bunda da yine bir dönüşüm yapacağız. Orada text olarak var. Int 32 nokta parse özelliğini kullanıyoruz.
Şurayı değiştireceğiz. Önerdi ama Combox baud rate'i almamız gerekiyor bizim. Bunu da yaptık. Şimdi ise parity olmayacak. Ne olacak? Data bits. Bunu 8 seçiyorum. Buna herhangi zaten kullanıcıdan da bir şey istemedik. Şimdi ise serial port nokta ne gerekiyor bize? Parity mesela. Eşittir dememiz gerekiyor. Daha sonra ise burada bir dönüşüm yapacağız arkadaşlar. Şöyle ben yandan bu dönüşümü alayım. Hatta stop bit için de alayım. Bunlar enum yapıda olduğu için dönüşümler farklı olacak. Evet, gördüğünüz gibi bunlar dönüşümlerinde kendi içinden, parity'sinden çevirmişiz. Stop bitinden çevirmişiz. Evet, bu şekilde yapılmakta. Ben de bunlar zamanında büyük ihtimalle ChatGPT'den yardım alarak yapmışımdır. Şimdi bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar artık try catch yapımızı açabiliriz. Try açıyorum. Hatta şöyle try catch var mı? Evet, orası yokmuş. Tamamdır. Şunu şöyle aşağı alalım. Evet, serial port birimi açıyorum artık. Nokta open. Evet, open diyorum. Bunu deneyecektir. Yapamazsa catch kısmına geçeceğiz. Btn connect enable artık. Btn connect enable false olacak. Btn disconnect enable true olacak. Tamamdır. Şöyle combox'la değiştirmesini istemeyelim. Combox port name nokta enable false yapalım. Evet, lbl connection status nokta text. Biz onun text'ini ayarladık mı arkadaşlar? Şu status bar'ı vermedik sanki hiçbir şey. Evet, buna vermişiz. Status bar'ı vermemişiz. Value sıfırda kalsın. Prg bar Connection status yazıyorum. Tamamdır. Kaydettim. Evet, bu ne olacak? Bu arkadaşlar. Şöyle aslında diğerine büyük harfle yazalım. Successful olacak. Tamamdır. Burada progress barımızda şunu ben connection yapacağım. Nokta value değerimiz 100'e çekilecek. Tamamdır. Evet, şimdilik burası bu kadar. Birazdan bu kısımlara bakacağız. Eğer bağlanamazsa ne yapacak arkadaşlar? Burada bir mesaj göndereceğiz. Error mesajı. İsterseniz onları da alalım. Şöyle alayım. Evet, bağlanamazsa error mesajımızı bu şekilde geri döndürüyoruz. Evet, şurada catch'te exception kısmında olması gerekiyor. Şurası status olacak. Nokta text'te unsuccessful. Şu bağlantılarda yine tersine çeviriyoruz. Şimdi gerçekten arkadaşlar bağlanacak. Bakalım. Ben de merak ediyorum. Evet, sistemimiz bağlantı kısmımız genel olarak böyle. COM4'ü seçtim. 115.200. Stop bit 1. Parity none. Şimdi connect dedim. Gördüğünüz gibi successful yazdı. Bağlandı. Try'a girdi. Ve şu COM portu kapattı. Onu değiştirilmesin. Şunlar zaten aynı kaldı. Disconnect dediğimizde hiçbir şey yapmaz. Çünkü disconnect kısmını yazmadık. Hemen onu da ekleyelim. Onu da hızlıca ekleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle gelirim. Disconnect kısmında şöyle çift tıklarım. Tamamdır. Disconnect kısmını çift tıkladık. Şimdi burada yine bir kontrol yapacağız. If şöyle alalım. Serial portumuz open mu ona bakacağız. Is open'la bakabiliriz. Daha sonra serial portumuz eğer açıksa tabii ki ne yapacağız? Close yapacağız.
Devamında şuradan 3-5 kısmı alalım. Daha şunu da alayım, şunu da alayım. Bunların tam tersi olacak. Enable true. Evet, bu değerimiz false. Bu true. Bu da unsuccessful. Şu değerimiz de sıfıra tekrardan geri dönecek. Bakalım. Şimdi COM4'ü seçtim. COM1'e bir bağlanmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi COM1 bağlantı noktası yok. Öyle bir şey yok zaten. Şuraya 3 yazalım mesela. Connect dedim. Bu da yok. Şurada zaten çıkıyor. Sonraki kısımlarda şuraya bir yenileme aracı da koyacağız. Butonu. Sistemimiz açık yerine yenileyebilecek. Şimdi connect dedim. Successful, disconnect dedim. Unsuccessful. Evet. Artık bağlantımız düzgün bir şekilde çalışıyor. Kartım da bağlı bu arada. Yani şuradan da bakabilirsiniz. Aygıt yöneticisi yoksa bağlanmaz. Gördüğünüz gibi COM4'te bağlı. Zaten buradaki COM'ları görüyor aslında. Bunu serial port aracı, bu aracımız buradaki sistemdeki COM portları görüyor. Hani bunu kodu Python'da da yazılabilir. Eminim Python'da görmüşsünüzdür bu şekilde işte özellikle CMD commandları şeklinde. Ama bu şekilde görsel çok daha iyi olacaktır. Şimdi sonraki kısımda arkadaşlar şuraya da özellikle işte mesela ne diyebiliriz? Enter boot mode, exit boot mode. Bir de reset kısmını koyar şu aşağı kısma. Şu kısma da artık bizim bootloader commandlarımızı koyacağız. Ve artık butonları ekleyip bu şekilde adım adım ilerleyeceğiz. Bir sonraki videomuzda devam edelim.